Kuzene geldim. Tabi bu araları daha çekemedim dışarıdayken. Böyle geldik, şimdi çekirdeğimizi yiyoruz. Bugün çekirdek günü. <laughs> Bugün vlog atmayacaktım ama at, bugün atarım herhalde. Akşam annemleri de çekerim. Helva da kavururum. Bu karayı da alayım dedim. Şimdi bu şekilde aldım. Herkese hayırlı akşamlar. Ee, ilk önce ilk böyle telefona baktığımda, ilk yani sosyal medyayı açtığımda ilk gördüğüm Ferdi Tayfur vefat etti. İlk önce inanamadım gerçekten. Allah rahmet eylesin. Gerçekten üzüldüm. Murat da üzüldü. Şu an araştırmada gerçekten doğru mu diye teyit ediyor. Allah gani gani rahmet eylesin. Bu e, mübarek e, kandil gecesinde vefat etti. E, üç ayların girişinde Allah'ım Rabbim mekanını cennet etsin. Tüm ölmüşlerimizin e, tüm ölmüşlerimizi Allah mekanını cennet etsin. Vallahi üzüldük gerçekten. E, tuhaf oldum. <laughs> Gerçekten sanki ailemden birisi gitti gibi. Allah'ım, Allah'ım gösterme ya Rabbi. Şimdi e, bugün Mevlid kandili. Akşam şu an saat sekiz ve e, ben helva yapmayı istiyordum. Helva, helva kavuracaktım ama evde süt yok. Şimdi bak Murat tekrarlıyor içeride. Özel hastanede hayatını kaybetti diyor. Ben şimdi helva kavuracağım dedim şu an babama. O da diyor ki git diyor aşağıdan süt al da gel. Helvanı. Bak Murat hemen birilerini aradı. Kimi aradın Murat? Ben de bu arada çay içiyorum. Ben de diyorum helva kavursam ama saat sekiz oldu. Olsun, ne olacak? Aslında kavurabilirim. O zaman ben süt alayım, sütlü helva kavuralım.
Aa, on, on,
Hmm. Murat sen kimi aradın? Ne diyor?
aa.
Ee, Murat gitmiş Esra teyzemi aramış. Öldü diye.
Hep indirsen olacak bilmiyorum ben.
Anne yok, o hep indirmiyor, o düzenliyor. Annemin de tansiyonu çıktı. Bugün oruçluydu annem, biliyorsunuz ki Mevlüt için, Mevlüt kandili bugün. İlk ayların. Annemin de tansiyonu çıkınca ben de ona limon suyu verdim. Ve yarın e, annem diyor ki ilaç alalım, doktora gidelim diyor. Doktorun verdiği geçen yılki ilacı içmiyor. Zaten bitmiş, içmiyor <laughs> derken de bitmiş herhalde.
Yok.
Onu sen devam ettireceksin, sürdüreceksin.
Faydası, faydası yoktu, faydası yoktu onun da.
Ben onu...
Değiştirdik diyoruz da biz gitmedik de bilmiyor musun?
Hı, tamam. O zaman randevu alırız akşam.
Öyle mi diyeceğiniz ha?
Herkese merhabalar. Annem namazını kıldı geldi.
Çok şükür.
Ne o? Annemin tansiyonu düştü biliyorsunuz ki. Yani daha e, çektim.
Ee, annem kendini bilememiş. Ben de ona limonlu su verdim. Yani şu an baş ağrısı yok. Değil mi? Yok. Ben de şimdi helvamı kavuracağım. Helva için hazırlık yaptım. Gittim aşağıdan.
Sütlü gene iyi olur. Yanını gidirir böyle tam böyle şeyle gene.
Süt. Hı hı.
Yanık da olmayacak.
Oo, helvaya bayılırım.
Evet.
Ha, seviyor musun?
Helva yapacağım.
Seviyor musun?
Evet.
Bu gece annemlerdeyim. İki gün kendi evimde kaldım. Yılbaşını zaten kendi evimde geçirdim. Bugün de buraya geldim.
Osman.
Tavayı yıkıyorum. Onun ki şey hamsi kokmasın.
Yine var tava, yine var, bir tane daha var orada.
Ya yeter bu, az yapacak ya yeter ya.
Büyük tava baba o.
Artı artı.
Evet.
Evde koksun.
Tereyağlı yapacağım.
He, evde bir koksun işte. Allah kabul etsin, kıldı.
Annem namazını kıldı.
Çok şükür. Rahat oluyor adam ya.
Murat tekrarlıyor.
Çok çok.
Bir bakın
Aynen.
Amin, amin.
şu.
Mekan cennet olsun. Tirolu sen mi yedin?
He he, bak.
Nasıl? İyi olmuş değil mi?
İyi tadı. Bana mı bıraktınız, bilmiyorum.
He. Sana bıraktım.
Onlar yedi mi?
Biz hepimiz yedik.
Ha.
Onlar sana bırakmış.
Evine mi gitti Sevilcan?
Evine gitti o.
Annesi yanına mı gitti?
Yok yok evine.
Ha.
Bir çayı içemedi kız, şey çay yap demişti bana.
Çağırdı mıydı?
Ha?
Çağırdı mı kocası?
Aynen Erkan'ın işte aşağıda bekliyordu onu. Daha şey yapamadı.
Ha.
Ne yapalım olsun.
Yarın nereye gidiyorsunuz? Ben doktora gideceğim ben.
Yok canım, sabah sen şey yapacağız. Daha öğlenden sonra.
Nereye gideceğim?
Okul çıkışı sinema istedi çocuklar.
Oo.
Hmm.
İyi kadar.
Sinema. Ben de aslında çok sinemayı sevmiyorum. Böyle uzun süre sonra sıkılıyorum ama sevdiğim böyle dikkatimi çeken bir şey varsa anca o zaman. O zaman sevebiliyorum.
Bunlar kuralı yok bunların.
Kim o?
Meleklerin konuşmadılar mı?
Anne hiç bilmiyorum. Aslında Melek teyzeme yazdım. Geri dönmedi. Ararız birazdan. Yarın cuma ya, onu soruyor annem de bu arada.
Evet, bilmiyorum ben.
Hı. Cuma olduğu için.
Ya burada olmayacağım, bizde olmayacağım orada.
Yok mele ben dedim böyle böyle dediler, böyle böyle. Mele, melek darılıyor, meleğe geçerik dediler. Bilmiyorum ben.
Ya burada o.
Burada ne olacak?
Şey dönüşümlü ya baba ondan.
Ne koyayım? Ne diyorsun?
Burada okundu yine okunur.
Ya bitti şarjım.
Da bir şeyler yapıyor işte.
Hı.
Ne?
Görebiliyor musunuz tam?
Kader Fatma bir şeyler yapıyor.
Şimdi unumuzu çıkaralım.
Allah affet yarabbim.
Kaçırdım ha.
Ana yıktın yaktın. Yık.
Bu tası geri alın ta şeyden geri.
Anne yaktın.
Murat daha yemez bunu.
Anne bir şey diyebilir miyim?
Murat bana yaptırdı.
Yaktın yaktın yaktın.
Bir şey ya.
Anam. Anam.
Ben de yapayım evet, mevlüt emekli olurum evet. Yemek için böyle. Maaş çektim.
Abi orada kurabiye mi aldınız?
Maaş çektim benim mevlüt yaptım böyle.
Ne yaptıracağım?
Mevlüt.
Ha, emeklilikte.
Evet.
Babam da emeklilikte kendine burada mevlüt. Mevlüt mü?
Maaşı var böyle mevlüt.
Ha.
Yeme ne iş var böyle?
Biliyorsun şeyin de vardı senin.
He onu sen.
Ya onu verdim ben ya.
Yok yok desin desin sen.
Hayır, emekli emekli toplu maaşınla senin bir adağın var.
Sen desin. He tamam. Evet bunu yapar.
Ya geçti beni.
Onu desin.
Olsun, o şöyle bir şey olsun, bir daha yap.
Tabii. Emekli ayrılıyor ya tamam.
İyi onu yapalım tamam.
Ha, olsun bir daha
Allah.
İşlem biraz gider.
yaparsın.
İyi gider.
Aynen.
Konuşma.
Anam.
Aynen aynen onu konuşuyoruz şimdi.
Anam. Anam.
Ama kaç kilo et gider buraya? Pilavda böyle kuru böyle.
Etli mi istiyorsun?
Ya etti böyle.
Ha, etli.
Pilav üstü böyle şeyler.
Çağıracağım ki.
Şeyde oluyor pilav üstü et oluyor böyle.
Biliyorum babam da evde Kur'an okutup yemeli içmeli yapmak istiyormuş etli.
Ha, ha.
Bu arada onu konuşuyor.
Öyle bir şey, kaç kilo et gider ya? Dört beş kilo gider oğlum dört beş kilo.
Gider.
Oo anne
Tabii canım.
Ha?
siz ne demek bahsediyordunuz?
Beş altı kilo gider.
Biz neyden bahsediyoruz Serra?
Canım çekiyor da.
Ondan daha ne var? Onun yanında ne ayran gitti.
Tabii canım. Ayran gider.
Az gözüne bu da artıyor ya o.
Çok mu artar?
Ben çok yaparsın da ziyan olmasın.
Yok canım, Murat yer bir kere bunu.
Az olsun az.
<laughs> Ziyan olur.
Tabak bir tane küçük tabağı var, hası tabağı var, hası tabağı.
Baba sen tabağı falan düşünme. Sen e,
Tabak, ha, hası tabağı, ha? Ya da öyle mi?
tabakta ne var baba? Hepsi hazır var. İlk önce ilk işimiz kurbanını, o adağını.
He he. Ondan sonra mevlüt.
Ondan sonra evet, ondan sonra daha iyi olur. O da hayır bir iş yani sonuçta.
Ya kukulan koysa öyle mi alır bir böyle.
Yok yok. Burada
Ne? Kerim Hoca ona söyleyip yaptırıyor köyde. Dağıtsın, sadece köyünde var.
da dağıttırıyor.
Ya öyle kura koysa iyisin.
Şimdi Murat.
Murat Artur. Ne akıl verir sana? E sen televizyonu açtırmıyorsun ki.
Kimi?
O da ondan dedi.
Bir kilo sütü koydum.
Sonra şimdi kim yapacak?
<laughs> Murat diye, bize burada televizyonu açtırmıyor diyor.
Ay diş fırçası.
Murat Duman diye babası odasında yattı. Köyde köyde. Ama o yanlış kuruldu. Bunun başı yanında.
Hı.
Ama balguma kursak balgum yazın izleyemedik kışın.
Yok canım.
Ama oraya da bir küçük alalım mı bilmiyorum.
Bilemem.
He, yazın otur kalmış yazın hep balgumda oluyor ya da. İzle.
Hı.
Sabunumuzu da.
Annem de ilahi dinliyor bu arada.
Anne bir dinleyeyim. Sen de dinle. Herkes de dinlesin. Anne izleyicilerimi de dinlesin.
Evet, onlar da dinliyorlar. <laughs> Dinle, izleyicilerimiz de dinlesin diyor Serra.
Hadi git namazını kıl namazını. Ben söyleyeyim sen kıl.
Ben söyleyeyim.
Bilmiyorsan.
Sen kıl.
Tarak.
Bilmiyor namazı namazı.
Babam dinliyor. Olsun, babam televizyonu dinliyor şu an.
He.
Bak bu bol tereyağlı oldu ha. Güzel olur bu. Bir de sütlü oldu mu tamam.
Aynen.
Aa.
İyi ne o?
Oğlum.
Ne?
Gel çocuğum.
Ay.
Sen aç hadi yürü.
Tamam.
Ne?
Güzelce kavuruyorum.
Açsın yürü. Açtın mı? Açsın yürü. Sen yatağın içine gir, açsın uyu.
Hayır.
Başını dinle yürü.
Dede dede açıyor böyle dede açmıyor.
Hadi oğlum. Dur aç, bura mı açılıyor hadi?
Böyle konuşuyor Sus ya.
<laughs> Tamam dede aç.
Çok <laughs> Bye.
Ana! Sus ya! Bak.
Muhammed'in dediğini görüyorsunuz değil mi? Sus ya diyor anneme.
Bağ da bağırdı, görüyor musun?
<laughs>
Sen sus ya. Karşı geldi bak.
Hmm, görürsünüz diye açı yakalamaya çalışıyorum. Böyle durursam görebilirsiniz.
Ben böyle yedim.
Adam yepyeni oluyor ya, namazı kılmazsa ya.
<laughs> Annemi görüyorsunuzdur.
Allah kabul etsin yoksa. Çok şükür Allah kabul etsin. Oruç da tuttum.
Annem hem orucunu tuttu bugün. Mevlid kandili.
Çok şükür.
Anne bugün oruç günü mü?
Evet. Sonra da namazını kıldı.
Allah kabul etsin.
O tansiyon yükselmesine rağmen.
Ana! Anneanne
Anneme
Allah
sen oruç mu
bravo.
göstermesin.
tuttun kız?
Allah göstermesin ya.
Kız bu oruç mu tuttun kız?
E ben oruç tuttum ha.
Yok.
Evet, Allah kabul etsin de Serra.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
He, Allah kabul etsin.
Zaten Kur'an kursuna
Üç aylar girdi, üç aylar.
Evet, Ramazan geldi kızım.
Ramazan mı?
Ramazan'ın geldiğini gösteriyor. Üç aylar Ramazan'ın geldiğini gösteriyor.
Ee?
Hı hı.
Ben Ramazan'ın geldiğini bilmiyorum. Bilmiyorum Ramazan geldi mi? Niye hiç söylemiyorsun anne?
Ramazan geliyor.
Oo.
Mart'ta.
İki ay mı var?
Mart'ın birinde evet.
İki, iki ay mı var ha?
İki ay mı kaldı?
Hı hı.
Allah sağlık ver Allah, sıhhat ver Allah. Hepimize Allah, cemi cümlemize Allah. Hepimize.
Amin.
Çocuğumuza, çocuğumuza, ailemize Allah. Sağlık sıhhat ver Allah.
Mutlu huzurlu seneler.
Affet Allah.
İnşallah.
Anne, anne, her, anne herkesin
Daha güzel günlere.
Amin.
yılbaşısını,
Hayırlı haberler almayı nasip etsin Allah. Her yerden, her konudan.
anne, herkes yılbaşısını ku, e, kutluyor ya.
Amin.
Onlara yılbaşı kutlu olsun diyor.
Sevinç yaşayacağımız haberler, mutlu olabileceğimiz haberler. En önce sağlık.
Amin.
Anne, onları yılbaşı kutluyor ya mesela bazıları.
Hı hı.
Onları yılbaşı, herkese yılbaşına ne diyeyim? Ee,
Hı.
ne diyecektim unuttum biraz. Ben birazcık unuttum. E, ne diyecektim? Ben biraz düşünüp söylerim, tamam mı anne?
Tamam, düşün söylesen.
Sözümü kesme.
Serra,
Sen çok uslu başlı ol. Bak seni çok severim. Çok uslu başlı ol.
e,
Yaramaz mıyım?
Yok biraz e, yaramazlık yapma, yapma. Sen şimdi büyüdün, sen gece gece büyüdün.
biraz yaramazsın da diyor annem.
Genç kız olacaksın.
Hı.
Hmm.
Ben bak o pontulları giydiğim gibi genç kız gibi oluyorsun.
Serra'ya bugün aldığımı gördün mü? Ne kadar güzel. Anneanneye gösterdin mi?
Ne aldın?
Görmedi.
Yok.
Hem de çok güzel.
Ne aldın ki?
Serra göster.
Ben ne aldım bilmiyorum ki.
Anne göster.
Odanda.
Sabah, sabah sürpriz, sürpriz.
Ha, Serra üşendi, sabah sürpriz diyor.
He, sabahtan sürpriz gibi ha.
Sen de alabilirsin aslında, çok güzel.
Nasıl?
Ondan. Sana da olur.
Ne mi ne aldın?
Waikiki'den.
Ne aldın?
Üstüne böyle. Güzel.
Ey var ki.
Hırka mı?
Yok. Hırka tarzı da değil, kaban gibi işte.
Anne. Anne genç kız olduğum için utanıyorum.
Göster de getir hadi.
Genç kız olduğum için anne üşeniyorum.
Hadi.
Hayır dur. Kefir koyayım kendime.
Al.
Kefirsiz yaşayamam.
Bu ha yok, bu eski. Sen yenisini koy.
Ye Yenisi dolapta zaten.
Dolapta.
Eskisini mi içmemiş?
Az kalmış.
İyi.
Bu bayağı kararacak değil mi?
İyi.
Yok çok kararlı olmayacak. Rengi açıcı olacak.
Azıcık azıcık şeyden dolayı oluyor.
E, kararır da şey bu kokar ha.
Acı mı?
Acı gene kokar doğru. Aynen. Tam karar olacak hadi.
Anne aç, yeni mi aç? Yeni mi aç?
Yeni aldım kızım onu. Muhammed istiyor ya gece.
Ya evet.
Mama mama diyor Muhammed gece.
<laughs> Mama diyor, sen de bunu kandırıyor mu?
Hı hı. Şimdi sütlü şekerimiz eriyor. Ha?
Murat takip ediyor. Allah rahmet
Kader al.
Ay.
eylesin.
Demliğinde su kalmamış. Ama kapat bari.
Ha, sen içmiyor musun çay?
Daha çay yoktur var mı?
Ben bunu
Var üstünde, nasıl yok?
kavurabilir miyim?
Ha, az kalmış.
Daha şey yapmayacaksın mı?
Ne o?
Anne, ben karıştırabilir miyim?
Yanarsın.
Yok yanmam.
Yanarım çocuğum, sen girme araya.
Hayır bu şey kızım, bu yanar. Sen yanmayı da bu da yanar.
Sen girme. Bak bak. Evet evet sen.
Sen yanmayla beraber bunun altı da yanar.
Neden?
A- aynen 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 aynen.
Sen yapamazsın şu an.
Al, bir tarafı yanarsa yanık kokar da yemez daha.
Evet. Bak yapıp da yiyeceğim bak.
Duydun mu?
Ay sıcak sıcak.
Aynen taze. Tabii.
Hiç sıcak helva yemedim.
Ha, yiyeceksin işte, sütlü mütlü yiyeceksin hem de.
Hmm. Evet.
Sütlü mütlü.
Ah, ne güzel. Ben ne yapayım burada?
Al biraz su koyayım da.
Su değil yani çay. Ben de kızıma yemek yedireyim.
Hı hı.
Duydun sen yine. Aa kader. Aa erir orada.
Ha. Evet, daha da gerek yok.
O dolaba, dolaba girecek bunlar.
Ben bunu bayağı koydum.
Tamam makine.
Belki yetersiz kalır diye.
Ay.
Aynen.
Diş
Hı hı. Şey yap.
Diş fırçası.
Murat şimdi sabaha kadar tekrar eder yani, tekrar eder, sabaha
Allah rahmet eylesin.
Sabun.
kadar eder. Uyumaz bile, bile. Murat'ın uykuları kaçar.
Tara.
O kadar hasta mıydı o? Ben onu bilmiyorum. O kadar gerçekten hasta mıydı? Hani şey duruyordu, iyi duruyordu yine. İşte.
Şimdi hemen bakın sabah oldu.
Allah kabul etsin ha. Bak helvamızı da kokutuyoruz evde.
Evde kokacak o doğru.
Aynen.
Anne hep helva kokuyor.
Evet. Elhamdülillah. Şey, bu helva oluyor hani geçen de de zaten e, kanalımda anlatmıştım vlogda. Hani şey yapıyorlardı biliyor musun? Anne eski evde Murat da dışarıda görüp de Murat'a e, ekmeğin üstüne helva koyup veriyorlardı.
Lavaşın ha.
Eskiden vardı ama şu an öyle bir şey yok.
He lavaş.
Şey pide ekmeği, lavaş değil.
He işte he.
Pide ekmeğinin üstüne küçük pide helvayı koyuyorlardı. O bile böyle şeydi ya, güzel oluyor, yakışıyor helvanın ekmekle pidenin.
Bir Ramazan'da çok alıyor ondan.
Ha.
Taze taze getiriyor, yedi. İki tane, ikilik ekmek bitiyor.
Evet. Pide ekmeği ama Ramazan'da iyi gidiyor ha.
Evet. Isıcak, ıs, ısıcak ısıcak Ramazan'da.
Franzele değil de o çok gidiyor niyeyse. Evet.
Güzel böyle susamlı susamlı. Susamsız o kadar şey olmuyor da.
Çok güzel. Pamuk gibi.
Susamlı, kokulu kokulu, evet evet.
Evet.
Hep ondan çıkarıyorlar, hep karışık. Hepsinden çıkarıyorlar.
Evet.
Çok para hep öyle şey aldım.
Tabii.
Ya anne Muhammed'in sesini Talim'e benzettim. Az önce.
Hmm.
Of. Şimdi de Talim'in sesi gibi çıktı. Oh kefirim. Arkadaşlar annem ee, şey kavurdu.
Helva helva.
Helva kavurdu.
Hı hı. Altını kapattım şu an ama yine de karıştırıyorum altı yanmasın diye.
Anne salladım yanlışlıkla.
Hı.
Birazcık şöyle havaya yapayım kamerayı. Anne boncuk boncuk gibi olmuş şeyler.
Ne o? Hmm, boncuk gibi mi? Şöyle kenara alayım.
Nasıl var? Her yerde şey yapar.
Babam da mevlid okutacak ya.
Bana ver, bana ver.
Ha?
Dur.
Şey aldım, taktı, şey
Ben döküp
Karıştır Serra sen.
olması lazım.
Ee, mevlid olacağı için babam emekli olunca Allah izin verirse şeyi soruyor.
bol bol niye döküyor?
Altı yedi kilo, on, on kilo eti de.
Ya ben karıştıracağım. Bana ver, bana ver.
Bir de on kilo eti de.
Az bir dakika Serra. Ne oldu? Dur.
On kilo da pirinç de.
Ha, renk bile ayrı.
Rengi bile. Bunu sonradan yaptım. Bu ilk yaptığım olmadı bakın. <laughs> Ne yapmışız? Soğuk soğuk koyarsak olmadı. Bunu sıcak sıcak yaptık.
Hı?
Yani sütü ılık.
Tam şeylik.
E, kavururken yaptık helvasını da.
Murat yersin bundan tatlı.
Helvasını kavururken sütünü koydum.
Ayran da yap. Kaşık getir.
Bu sefer oldu.
Aynen yersin.
Bence çok güzel. Hı hı. Yakmadım da. İçi de böyle. İçi de böyle.
Ya ben parmak karış bak.
Herkese hayırlı günler. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yeni günden herkese merhaba. Şimdi anneme e, kent hastanesine randevu aldım. Kardiyolojiye götürüyorum. E, tansiyonu zaten düşmüştü. Ay pardon, tansiyonu yükselmişti. Şimdi annemi kent hastanesine götüreceğim. Orada randevu aldım kardiyolojiye. E, bakalım inşallah hayırlı sonuçlanır. Hanım hanım hazırlandın mı hanım?
Hı. Tamam mı?
Bak dolmuş geçti, görüyor musun? Neyse bir tane bir kere daha gelir.
Öbürü attın mı?
Yok.
Niye atmadın öyle gibi?
<laughs> Annem diyor ki niye çektiklerini atmıyorsun diyor bana. Dün de atmadım ya. Dedim bu akşam atarım.
Hı.
Günde iki tane atmayacağım artık. Bir tane atacağım. O da uzun vlog olur. Ee, öyle bir karar aldım şu an. Çünkü iki tane atınca hem beni de yoruyor. Ee, yani editliyorum derken tabii zaman alıyor. Benim için de zaman alıyor. O yüzden Ee, tek atma kararı aldım şu anlık. Ama ileriye doğru değişir, onu bilmiyorum. Şöyle bir tane hazır yapsaydım iyiydi. Hazır böyle e, tamamlayıp atsaydım tabii ki iyiydi. Ben de bu arada spordan geldim. Serda'yı bıraktıktan sonra spora gittim. Sonra randevu almıştım. E, dolmuş geliyor anne. Randevu almıştım annem için. Şimdi saatine götürüyorum. Kalp grafiği çekilecekmiş. Şimdi girişi yaptık. Çıkıyoruz yukarı.
Bak iğne vuruldu.
Annem kanını verdi.
Kan aldılar bak bak bak.
E, muayeneye dolduk. Doktora kan vermemizi istedi ve kırk beş dakika sonra çıkacakmış.
Bak.
Bir,
Aha.
Anne çok korkuyor, çok korkuyor.
bir saati de bulur.
Çok kokuyor çok.
Çok mu korkuyor?
Onu kaybetme oğlum.
Çok mu korkuyor? Annem de korkuyor.
Ne olacak o?
Acır mı acır mı <laughs> kolum diyor.
Ele batılı, yani ele batılı.
Benim elime vuracak herhalde o değil mi?
Evet.
Kere ele batılı, ele batılı, ele batılı.
Gel veririz takalım elime. Muhammed.
Bir ay sonra tekrar çağırdı annemi. İlacını verdi. Tahlilleri temiz çıktı bu arada.
Çok.
Annem korka korka girse de şimdi yüzü gülüyor.
Bu sıkılıyor.
Bana yok, bana yok.
Aferin oğlum.
Demek ilacı bir kullanmamışım diye.
Şimdi reçeteyi verecek, onu bekliyoruz dışarıda.
Ee, her gün bir tane.
Akşam vakitte e, yemeğimizi yedik. Akşam oldu.
Çok şükür.
Hastaneden geldik. E, annemi muayene ettirdik. E, zaten izlediniz. E, ilacını da aldık geldik. Her sabah e, tok karnına içecek. E, tansiyon ilacını verdim. Kalp grafiği çekildi.
Gel.
İşte e, kan sonucu verildi.
İlacın var mı tadına?
Gayet de iyiydi. Hiçbir problem yok. Ama düzenli olarak kullanacaksın dedi ve raporlu yaptı bunu.
Bir ay sonra kontrola. Yine geleceğim de.
Evet, bir ay sonra da annem kontrole gidecek.
Bakacak.
Durumuna göre bakacak.
Ama şey aldık ama korktum biraz acır diye. İyi acımadı hemen.
Yok canım, ne olacak kanda? İki tüp kan aldılar sadece. Ben bunu editledim. Uzun bir vlog oldu. Ee, şimdiden size iyi seyirler. Ee, çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.
Eh.
Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı akşamlar.